Basın Tribünü programından hepinize mutlu günler sevgili izleyenler. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Denizlispor Altyapıdan sorumlu yönetici Sayın Ahmet Yıldırım. Denizlispor'un bundan sonraki altyapı süreci ve geleceği sizin açınızdan nasıl görünüyor?
Gelecek sene çok farklı bir Denizlispor izleyebiliriz. Yani Denizlispor'un düşmesi demek Deniz, Deniz'in düşmesi demek. Şu an Denizlispor üçüncü sırada, ikinci sırada olmuş olsa
Herkes sahiplenir.
herkes sahipleniyor ama başarısızlıkta maalesef böyle. Yani sadece bir altyapının maliyeti yıllık beş milyon. Babanın oğlu olunca oynanmıyor. Yani babasının kim olduğu, ne olduğunun bir önemi yok. Çocuk iyiyse oynuyor.
Basın Tribünü programından hepinize mutlu günler sevgili izleyenler. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Denizlispor Altyapıdan sorumlu yönetici Sayın Ahmet Yıldırım var. Kendisiyle bugün Denizlispor'u, e, altyapıyı ve Denizli amatörünü çok kısa konuşacağız. Başkanım, öncelikle davetimizi kırmadınız. E, bizi ilk mesai gününde, pazartesi gün yoğun işlerinizin arasında kırmayarak konuğumuz oldunuz.
Evet.
Nasıl bir bayram geçti diyelim, hızlıca başlayalım.
Bayramımız çok güzel geçti. Ee, ailecek e, güzel vakit geçirdik. Dinlendik. Aslında bak dokuz günlük.
dokuz günlük bir tatil.
E, sezon da sonuna gelmiştik. Sezonun yorgunluğu da vardı. Onu da attık. Dün de maçlarımızı yaptık. E, güzel geçti bayramımız. Eğlenceliydi.
<laughs> Şimdi başkanım, siz altyapıdan sorumlu yöneticisiniz.
Evet.
Denizlispor'un altyapısına biraz konuşmak istiyorum ama öncelikle sizin göreve gelişinizi bir şey yapalım. Ardından da şu an altyapıda ne durumdayız?
Altyapıda iki senedir görev yapıyorum. Altyapıdan sorumlu yönetici olarak. E, iki senedir e, mümkün olduğunca takımlarımızı, e, yarışmacı gruplarımızı özellikle Akademi Ligi'ne hazırlamaya çalıştık. E, bu sene on beş, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz gruplarımızda Akademi Ligi'ne katıldık. Alt yaş gruplarımız çalışmalarına devam ediyorlar. on dördü lig üçüncüsü olarak bitirdik. on beşi lig üçüncüsü olarak bitirip playoff'lara katılma hakkı elde ettik. on altı ligimizi dördüncü bitirdik. on altı takımımız biraz sonradan kurulmuş bir takımda. Orası da ikinci yarı çok güzel toparladı. Ali Kepenek hocamızın gelişiyle beraber. on yedi takımımız playoff son Kocaeli maçında kaybetti. Ee, on dokuz takımımız da şu an yukarıya biraz, tabii oyuncularımızın bir kısmı yukarıda olduğu için orada bir gel git çok oldu. on dokuz takımımız e, düşme tehlikesinde. Böyle böyle geçirdik. E, iki sene boyunca burada e, on iki takımımız, pardon on üç takımımız, on iki on üç takımımız Deniz şampiyon oldu.
Hı hı.
Geçen sene on dört takımımız, pilot takımımız Denizli Pars Spor Türkiye üçüncüsü oldu.
Hı.
On yedi takımımız geçen sene playoff oynadı. on dokuz takımımız geçen seneki takımımız e, Türkiye Şampiyonası'nda son dörde kaldı. E, böyle yani güzel iki sene zorlu, mücadeleci, e, sıkıntıların olduğu ama sonunda güzel şeylerin olduğu e, bir sene geçirdik. A takımı birçok oyuncu kazandırdık.
Hı.
Altyapımıza birçok pilot takımımızdan oyuncu kazandırdık. A,
Bunun mutluluğu ve gururu farklıdır herhalde, değil mi başkanım?
Tabii tabii. Yani bunun mutluluğu şöyle, e, dünkü maçta ben mesela çok mutluydum. Yani skor olarak değil ama orada benim iki sene boyunca e, emek verdiğim, orada e, çocukların A takımda oynuyor olması benim en büyük mutluluğum. Yani e, biz zaten o mutluluk için yapıyoruz bu işi. Yoksa bu kadar dert, bu kadar çile, bu kadar zorluk e, çekilmez. E, onları gördükçe mutlu oluyoruz. Benim en mutlu olduğum yer A takımdaki altyapı oyuncularını izlerken mutlu oluyoruz. E tabi burada birçok insan da emeği var. Geçmiş dönemlerde yöneticilik yapan, hocalık yapan, burada emek veren birçok insanlar var. Tabi o çocuklar onların da emeği var. E, acizane benim de emeğim var.
Hı hı.
E, bizim mutluluğumuz o.
Peki Denizlispor'un bundan sonraki altyapı süreci ve geleceği sizin açınızdan nasıl görünüyor?
Valla şöyle, ben iki sene boyunca altyapıda bir sistem, bir disiplin az çok oluşturduğuma inanıyorum.
Hı hı.
Yani e, ve altyapıda planlamaların uzun süreli planlamalar olması gerektiğini düşünüyorum. E, ben bir temelini attım buranın. E, hocalarımızla beraber, tabii burada birçok hocamızın da emeği var. Şu anki görev yapan hocalarımız.
Hı.
E, bir disiplin ve bir temel, bir sistem oturdu.
Altyapıda da disiplin çok önemli. Yani sonuçta o çocukların ileriye gitmesi e, bir disiplinle oluyor.
Tabii. Tabii. Sistem ve disiplin olmadan bir başarı olmaz hocam. Yani sistem ve disiplin olması lazım. Ben de buna inanıyorum. İki senedir bunu çok şükür oturttuk. Belirli bir sistemimiz, belirli bir disiplinimiz var. Ee, bunun devam etmesi lazım. Yani bunun kişilere bağlı olmaması lazım. Yani burada Ahmet Yıldırım olmayabilir. Başka biri gelir. Ama yine de bu sistem bir şekilde devam eder. Yani altyapıda ya uzun süreler bu yöneticilik yapa, yap, yapılmaz zaten. Yapamazsın. Çok zor. Yani başka biri geldiğinde de bu sistemin devam etmesi lazım. Hocalar değişebilir ama bir sistem vardır, bir şey, o devam eder. Ya ben e, bunun devam edeceğini düşünüyorum. Yani burada artık e, buradan önceki dönemlerin geriye dönüş olmaz. Buradan bu sistem tabii sürdürülebilir bir sistem artık burada devam eder ve bunun meyvelerini biz üç dört sene sonra e, yeriz diye düşünüyorum.
Sürdürülebilir olması lazım. Yakın hedef hemen üç dört yıl mı başkanım, yoksa bir on yıllık planlamanız mı var?
Şöyle yani Altyapıda bir oyuncuyu alıp yetiştirip A takıma kazandırmak en az dört beş seneden başlıyor. Biz iki senedir bir şeyler başardık, yaptık. E, alt yaş gruplarımız iyi ve dolu dolu geliyorlar. üç dört sene sonra iyi bir sistemle, iyi bir çalışmayla bu e, A takıma birçok oyuncu kazandırılabilir, birçok oyuncu satılıp para kazanılabilir. E, bunun altyapısını oluşturduk, temelini attık. İnşallah bundan sonrası devam eder.
Mevcutta altyapıdan A takıma çıkardığınız oyuncular da var.
Tabii tabii bu sene de çıktı. Geçen sene de birçok oyuncumuz alt, altyapıdan A takıma çıktı. Şu an oynuyorlar. Ee, iyi de oynuyorlar. Mücadele ediyorlar.
Bu da sizin için gurur kaynağı.
Tabii canım, çok gururluyuz. Yani altyapıdaki emek veren herkes için gururluyuz.
Şimdi A takıma e, değineceğiz. A takım dediniz. Ben hemen e, süremiz de kısıtlı, A takıma değinmek istiyorum. E, Denizlispor'un şu an genel durumu sıkıntılı bir süreç. E, Denizli şehrinin korktuğu başına gelir mi, gelecek mi bilmiyoruz ama üçüncü lige e, artık üçüncü ligin nefesini ensemizde hissetmeye başladık gibi. Süper Lig'den birinci Lig'e, birinci Lig'den de ikinci Lig'e düştü takım. Tabii bunun yanında mali sıkıntılar e, var. Bu sürekli gündeme geliyor şehirde.
Evet.
Nasıl bir genel durum değerlendirmesi yaparsınız?
Ya dünkü maçı kazansaydık benim yani şansımız çok daha yüksekti. Yine her şey bitmiş değil. Yani bizim yapabileceğimiz tek şey önümüzdeki üç maçı kazanıp sonra duruma bakmak. Yani yapabileceğimiz şu an bu. Son saniye golü yememiş olsak çok daha umutlu olabilirdik. Tabii şu an daha umutsuz gibi duruyor ama üç maçı kazandıktan sonra neden olmasın? Biz üç maçımızı kazanacağız. Ondan sonra duruma bakacağız. İnşallah düşmeyeceğiz yani.
E, Denizlispor'un başında tabii aslında çok da iyi bir hocamız var. Özcan Bizati.
Evet tabii. Çok değerli bir hocamız.
Karakteri yüksek, e, inandığı değerler olan, takımı bir yerlere getirme çabasında olan e, ve hani Denizli'de e, o da tabii ayrıcalık, e, iyi de bir kişilik.
Evet. Evet.
E, ama bir türlü takım belki iyi mücadele veriyor sahada. Ben hep bunu savundum. Takım e, Denizli çocuklarının oluşturduğu, arasında birkaç tecrübeli büyük isimlerle karakterli bir takım, mücadele eden bir takım ve aynı şekilde karakterli bir hocası var.
Evet.
E, ama bir türlü takım şeyi yapamadı başkanım ya. Yani e, o düşme potasından bir türlü kendini yukarıya atamadı. Bunun bir değerlendirmesini yapacak olursanız.
Ya şöyle, tecrübeli oyuncular ve altyapıdan giden oyuncular da yani bir karmayla beraber aslında iyi bir takımımız var.
Hı hı.
Kötü bir takım değil. Dediğiniz gibi iyi bir hocamız, çok değerli bir hocamız var. Ee, tabii ki yani keşke Özcan hocamız sezon başı gelmiş olsaydı. Sezon başı gelmiş olsaydı takımımızın başına ben bu durumda olacağımıza inanmıyorum bir kere. Yani kesinlikle biz şu an sırtımızı yaslaya yaslaya maç izliyor olurduk.
E, ama dediğim gibi çocukların gelişim açısından e, takımın bir futbol aklı olarak e, çok değerli bir hocamız var. E, en büyük şansımız o zaten şu an için. E, biz ona güveniyoruz. Kendisi sağ olsun altyapıya çok önem veriyor, çok destek veriyor. E, tabii oyunculara da şans veriyor ve oyuncular da geliştiriyor yani futbol olarak geliştiriyor oyuncular.
Oyunculara da şans veriyor altyapıdan gelen.
Oyuncularımız zaten geliştiğimiz çok tribünde oturduğumuzda çok net bir şekilde belli oluyor. Oyuncularımız gelişiyor ve değişiyorlar. E, o yüzden hem oyuncularımız da şanslı, biz de şanslıyız.
Bunu tabii o gelişimi yakından fark edebilecek en önemli isimlerden birisiniz.
Tabii tabii. Tabii fark ediyoruz yani çocukların e, dediğim gibi işte ondan dedim ya keşke sezon başı gelmiş olsaydı. Çok daha farklı olabilirdi. E, yani inşallah yani Özcan hocamız da devam ettiğinde bu ligde de kalsın, inşallah kalırız. Kaldığımızda devam ettiğinde Özcan hocamız ki devam edecek kulübümüzün başında. Gelecek sene çok farklı bir Denizlispor izleyebiliriz. Çocuklarımız da gelişmiş ve artık tecrübelenmiş olacak. Bu seneki bizim sıkıntılarımız tecrübesizlik. Son dakikalar gol yiyoruz. Çok basit hata, çok basit hatalarla gol yiyoruz.
Onlar büyük talihsizlik. Yani dün baktığınızda mesela
Dünkü gibi. Ya buradaki Fethiye maçı birçok maç. Hep son dakika seksene kadar sıfır sıfır bir sıfır öndeyiz, yeniliyoruz, berabere kalıyoruz. Bu sene işte açıkçası biraz tecrübesizliğimizin biraz kurbanı olduk. Ama ben e, önümüzdeki üç maç, üç maçı kazanıp düşmeyeceğiz diye düşünüyorum.
zaten düşersek de e, Denizli için kötü günlerin daha, yani sportif anlamda kötü günlerin başlangıcı olabilir ama bence bu başlangıç ikinci lige düşüşle zaten biraz, ben daha önce birinci ligdeyken şöyle bir yazı yazmıştım başkanım, hani Denizlispor düşerse bu şehir düşer.
Tabii.
Yani sportif açıdan ülkemiz özellikle futbola ilgisi çok yoğun. Ve biz Denizlispor markasını kaybettiğimiz zaman e, birçok şeyi kaybederiz.
Birçok şey kaybederiz.
Bununla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii yani Denizlispor'un düşmesi demek deniz, denizin düşmesi demek. Ee, yani işte açıkçası Denizlispor'un düştüğünü varsayalım. Düştüğü zaman Mehmet Us, Ahmet Yıldırım, Ahmet Yalın Yıldırım ya da Necip İrdem değil, şehrin tamamı düşmüş oluyor.
Tamam.
Yani burada Özcan Bizati de düşmüş olmuyor.
yediden yetmişe herkes.
Birçok birçok herkes düşmüş oluyor. Ve bunda aslında işin açıkçası sadece bu saydığım isimlerin değil, e, bu on beş yıllık süreçte bu işin son noktası buraya doğru gidiyor. Yani burada birçok insanın suçu var. Başarıda birçok insanın emeği olduğu gibi başarısızlıkta da sadece bu seneki yönetim, geçen seneki yönetim, ondan önceki yönetim değil, uzun süredir süre gelen kötü yönetimlerin suçu var. Yani
Başarının ortağı çok olur ama başkanım.
başarı, başarının ortağı çok.
Başarısızlık biraz şey, öksüz mü oluyor?
Yani tabii başarısız öksüz olur, bu yalnız olur.
Yalnız oluyor değil mi?
Yani şu an Denizlispor üçüncü sırada, ikinci sırada olmuş olsa
Herkes sahiplenir diyorsun.
Her, herkes sahipleniyor ama başarısızlık da maalesef böyle. Ama yani buna bir çözüm bulunması lazım. Bu böyle sadece belirli kişilerin, yani sadece kulüp başkanının üstüne atıp bu dört yüz, dört yüz milyon, beş yüz milyon borçtan bahsediliyor. Yani bu borç sadece Mehmet Uzun ya da yönetimin ödeyebileceği bir borç değil ki. Bu yıllardan beri birikmiş birikmiş gelmiş buralara. Bu borçla beraber, transfer yasağıyla beraber bir kulübü yönetmek, bir kulübü idare etmek çok zor, çok kolay değil yani. Dışarıdan kolay gibi görünebilir ama tabii çok çok büyük sorumluluk.
Ve çok büyük sorumluluk bu arada.
Yani sadece bir altyapının maliyeti yıllık beş milyon. Yani destek olmadan bu, bu paralar nasıl ödenecek, nasıl yapılacak?
Büyük paralar. Olmaz tabii.
İşte herkes, biz bir şeyler yapmaya, futbol okulu, turnuvalar, işte sponsorlar, işte sağ olsun özverili değerli velilerimiz var. Onlar sponsor oluyor, destek oluyor. E bir şekilde öyle döndürüyorsun. Yani bu yukarıda daha büyük paralar. Destek olmadan bu kulübün kurtulma şansı yok.
Destek ve tabii e, sevmekle de alakalı. Futbolu siz hani altyapıdan sorumlu olmak bence bir futbol kulübünde en önemli şeylerden bir tanesi.
Evet.
Çünkü altyapı her şeyin başladığı yer ve altyapıyla uğraşmak da oldukça zor olsa gerek. Yani bunu sevmeden yapılabilecek bir şey değil. Bir futbol camiasının, bir oluşumun içinde böyle bir yerde bulunmak. Çünkü oranın hassasiyeti daha farklıdır herhalde.
Tabii tabii. Ya oradaki yöneticilik yapmak daha zor. Çünkü orada benim muhatap olduğum çocuk sayısı dört yüz beş yüz. Yani dört yüz beş yüz tane çocuktan sorumlusun, yirmi beş tane hocadan sorumlusun, bir sürü veli var, bir sürü problem var. Ya burada e, işin açıkçası e, bizim benim hassasiyet gösterdiğim şey sistem, disiplin dedik ya. Üçüncüsü de adalet. Altyapı, tabii altyapıda sistemin ve disiplinin varsa ve adaletliysen, yani hakikaten çocuk oynuyorsa altyapıda başarılı olursun.
Adalet önemli. Ama hep söylenen şey vardır ya, şimdi amatöre de gireceğim de, amatörde şöyle derler başkanım, siz amatörle de ilgilisiniz. E, Forma soyunma odasında durur, siz gider o formayı giyersiniz. Hoca size formayı vermez.
Evet.
Siz alırsınız. E, Bu işte altyapıdan başlıyor. Çocuk o formayı almaya alıştığı zaman, ona bir gayret gösterip o formayı giymeye başladığı zaman da bırakmak da istemez kolay kolay.
Evet. Şu an akademi liginde ya da bizim yarışmacı gruplardaki çocuklar şundan eminler. Eğer iyi antrenman yapıyorsa, kendine bakıyorsa, iyi oynuyorsa o çocuk, evet, o çocuk o çocuk formayı alacağını biliyor.
Adaletin olduğunu düşünüyorlar.
Ama geçmişte böyle değildi. Onu da söylemek lazım. Geçmişte böyle değilmiş. Ben bildiğim, duyduğum, gördüklerim de var. Şu an bir çocuk antrenmanını iyi yapıyorsa, kendine bakıyorsa, performansı yüksekse o çocuk kim olursa olsun o formayı giyiyor ve giymeye devam. Ben burada yönetici olduğum müddetçe giymeye devam edecek. Şu anki bizim bizim tabii bizim başarımız hocalarımızın ve benim bir başarıdan bahsedecek olursak altyapıda başarının esas sebebi bu.
Tabii bu güzel, bunu duymak da güzel.
Yani X babanın oğlu olunca oynanmıyor. Yani babasının kim olduğu, ne olduğunun bir önemi yok. Çocuk iyiyse oynuyor. Şu an bizim en büyük başarımız bu.
Bu, bu zaten çok önemli ve altyapıda birçok biraz önce başarıları saydınız ya. Eğer bu adalet sağlanmamış olsa bu başarı söz konusu olmaz.
Gelmez. Mümkün değil. Gelmez. Gelmez.
Bu, bu çok önemli. Peki e, amatör futbola girmeden önce Denizlispor'la ilgili son olarak bundan sonra ne olacak? Şimdi herkes bunu merak ediyor başkanım. Denizlispor'un durumu ne olacak? Siz bir yönetici olarak e, Denizlilere buradan bir mesajınız olacak mı?
Yani şu an ligin bitmesini bekleyeceğiz. Yani şu an bir şey diyemeyeceğim. Yani üç maçımızı bitireceğiz. İnşallah üç maçımızı kazanacağız. Ondan sonra ligde kalacağız. Ondan sonra tekrar oturup tekrar bir planlama, tekrar düşünülmesi lazım. E, bu süreçte yapabileceğimiz tek şey takıma destek olmak. Yani herkes elinden geldiğince takıma destek olacak. Ondan sonra ligde kaldığımızda da bir şeyler yapılacak. Planlama düşersek de inşallah düşmeyiz. O zaman da oturup bir planlama yapılması lazım. Yani benim net söyleyebileceğim bir şey bu şekilde gitmez ama. Bu şekilde gitmemesi lazım işte açıkçası daha doğrusu. Yani kulübün yükü bazı insanların omzunda. Yani bu da giderek ağırlaşan büyük, giderek zorlaşan büyük. Bu şekilde devam edilemez.
Valla ortada aslında şöyle baktığınız zaman hem sizin anlattıklarınızdan hem bizim gördüklerimizden bir emek var. Ee, çok büyük emek var. Arka planda çok güzel e, herkes bir şey yapmaya çalışıyor. Ama tabii bunun sportif anlamda başarı gelmediğinde de bir kıymeti olmuyor gibi görünüyor.
Evet.
Baktığınız zaman ben hep şunu savunuyordum. Alt liglerde Denizli'nin çocukları daha fazla forma şansı bulacağı zaman tribünler daha güzel olur. Hani aileler olsun, Denizli'nin çocukları oynadığı için güzel olur ve bugün baktığınızda deplasmanın en uzak deplasmana giden bile bir taraftar kitlesi var. Denizli futbolu seviyor diye düşünüyorum ben ama artık e, sportif başarı geldikçe bu sevgi daha da artacak gibi sanki.
Evet. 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 Tabii biz başarıya odaklıyız biraz. Destek de böyle geliyor. Yani keşke böyle olmasa, bunu bir kültür haline getirebilsek.
Hı hı.
Ama e, şöyle e, biz bizim e, en güzel şeyimiz e, şehrin aslına bakarsanız futbolu seviyor olması. Çok yetenekli çocukların burada oluyor ol, yani burada çok yetenekli çocuklar var bu bölgede. E, ve şanslı bir bölgedeyiz. Ha, ama bunun karşılığını alamıyoruz şehir olarak. Yani birçok eksiğimiz var. E, işin açıkçası e, futbol olarak Denizli'de, sadece Denizlispor olarak bahsetmiyorum. Denizli'de futbol olarak Dost acı söyler, kötüye gidiyoruz. Kötüyüz yani.
Bu amatör camiada da amatörde de böyle mi başkan?
Evet, amatörde de böyle.
Madem girdik amatöre.
Amatörde de böyle.
Dünden bugüne ne değişti Denizli amatör futbolunda?
Yani evet, ben uzun süre futbol oynadım.
Siz hep içindesiniz.
Bizim futbol oynadığımız dönemde amatör gönüllülük esasına dayalıydı. Yani yine de paralar dönüyordu ama böyle bir paralar beş yüz binler, bir milyonlar, bir buçuk milyonlar falan dönmüyordu. Yani gönüllülük esasıyla yapılıyordu. Yöneticilerimiz de öyle. Ama tabii şu an maddiyata döndü. Biraz da Bal Ligi'nin statüsü ve Bal Ligi'nin durumuyla alakalı bir durum bu. Ama şu an e, Denizli'de maalesef amatör kötü. Kötü. Yani bir başarıdan söz edemiyoruz. Yani Bal Ligi'nden üçüncü gibi takım çıkartamıyoruz. E, bir takımımız bir sene, iki sene kuruluyor, başarılı gidiyor, sonra kapanıyor. İlçelerimizdeki durum ortada. İşte Sarayköy'le biraz Çivril emek veriyor, para harcıyor ama onlar da hani üçüncü lige çıkmanın potasına gelemediler.
Tamam.
Yani işin açıkçası kötü. Yani durum çok iç açıcı değil Denizli. Altyapıda da öyle. Altyapıda da çok başarılı değiliz. Altyapıda aslında yetenekli çocukların olduğu bir şehirdeyiz. Bir sürü futbol kulübümüz var. Bir sürü futbol okullarımız var. Çocuk yetiştiren kulüplerimiz var. Ama yani son zamanda Yeşilköy Spor Türkiye Şampiyonası'nda bir şey yaptı. Geçen sene Denizli Pars Spor pilot takımımız U on dört Türkiye üçüncüsü oldu. Bu sene yine Bereketli Spor U on dörtte Türkiye üçüncüsü oldu. Onun haricinde bir başarı yok. Alt, alt gruplarda Türkiye Şampiyonası'na gidiyoruz. İlk gruptan geri dönüp geliyoruz yıllardan beri. Yok. E, amatör olarak yok. Sadece profesyonel takım Denizli'de Denizlispor kaldı. Onun durumda işte görüyorsunuz. Yani bir şehirde, Denizli gibi büyük bir şehirde birkaç tane profesyonel kulüp olması lazım. Altyapısında da yani Türkiye Şampiyonası her sene gidip orada derece yapan takımlar olması lazım. Burada bakın bir sürü takım var Denizli'de. Akkonak Spor var. Dokuzkavaklar Spor var.
Köklü kulüpler bunlar bir de.
Yeşilköy Spor var. Evet, Yeşilköy Spor var.
Hep var yani, hep bunlar ligde vardı.
Şevikler Spor var. Yani Bereketli Spor var. Türkiye Şampiyonu bak Tuna Aras gidecek. Beş Yıldız var. Yani birçok takım var aslında bakarsanız. Ama gidip gelmememiz lazım. Gidip orada derece elde edip gelmemiz lazım.
Bunun temel sorunu sizce nedir başkanım? Hani e, tesisleşmede mi bir problem var? Ya da yani bunda bir, bir sıkıntı var mı? Bu Denizli amatörünün de bu probleminde.
Yani tesis anlamında tabii sıkıntı var. Maç yap, yani maç anlamında bir sıkıntı yok. Maç yapacak saha ile ilgili bir problem yok ama antrenman anlamında takımlarımız yarı sahada antrenman yapıyor. Yani yarı sahada antrenman yapıp Türkiye'de derece elde edemez.
Bu kadar basit.
Tabii mutlaka.
Ve çocukları yarı sahada yap, yarı sahada neyi değiştirebilirsin? Sadece işte çocuğun formunu korursun. Başka bir şey yok. Daha çok değil.
Futbolunu da geliştiremezsiniz. Yöneticiler yöneticiliğini geliştiremez.
Tabii tabii.
E, teknik adamlar teknik direktörlüğünü geliştiremez. Çünkü belli sınırlar içerisinde bu işi yapıyorsunuz.
Tabii.
Koca bir futbol sahasında yapmıyorsunuz.
Tabii. Tabii. Daha çok tesis yapılması lazım. Daha çok oyuncu yetiştirmemiz, daha çok hoca yetiştirmemiz lazım. Daha çok, bir de daha çok birbirimize destek olmamız lazım. Yani Deniz'de bu birlikteliği sağlayamadık amatörde. Yani e,
Burada maddiyattan mı bahsediyorsunuz yoksa Hı.
ilk önce maneviyat. Yani bir takım bence işin açıkçası herhangi bir takım X takımı Türkiye şampiyonasına gidince bizim o takıma manevi destek önce, sonra da maddi, maddi destek vermemiz lazım. Yani o takım Türkiye şampiyonasına giderken ben hangi otobüste gideceğim, hangi otelde kalacağım, hangi yurtta kalacağım dememesi lazım. Ya da o takıma bizim oyuncu desteği sağlamamız lazım. Ya orada gitsin Ahmet yenilsin, orada gitsin işte ne diyeyim Hasan yenilsin, Metin yenilsin falan olmaması lazım.
Bu şehirden çıktıktan sonra takımın adı Denizlispor oluyor yani.
Tabii Denizlispor olur. Yani hangi şimdi mesela şimdi gidecek Dokuz Kavaklar, Tunaras gidecek. Akkonak Spor gidecek. Ya Akkonak Spor gidiyorken orada Akkonak Spor'un diğer takımlardan da destek görmesi lazım.
Doğru. Başında Denizli yazacak artık yani.
Ya da başka grup, tabii başka gruplarda da birbirlerine destek olması lazım. İnan başka şehirlerde bunu başarabiliyorlar. Ama biz Denizli'de bunu biraz bu sene başardık. O da birkaç kulüp.
Hı hı.
Bunun daha çok olması lazım. Yani bu olursa neden başarılı olmayalım? Bakın şimdi biz Bereketli Spor on dörtte Türkiye üçüncüsü oldu.
Hı.
Ne kadar güzel. Oradan oyuncularına talep var. Oradan milli takım oyuncular seçildi. İki tane oyuncu milli takıma gidecek on dörtte. Ne kadar güzel değil mi? Sadece Türkiye şampiyonu üçüncü olduğu için o çocuk oraya gitmese o çocuğu görmeyecek milli takım hocası.
Görmeyecek.
İki tane, üç tane pardon, üç tane çocuk için milli takım hocası aradı bu. Yani dedi ki bu oyuncuları biz takibe bile almıyoruz, alacağız dediler yani. Ya o çocuk oraya gittiği için milli takım hocası onun maçını izlemiş. Oraya gitmese o çocuk görünmeyecek.
Hiç kimsenin haberi olmayacak yani.
Ya görünmeyecek. Ya bırak gitsin ya, bu sene Akkonak gitsin. Gelecek sene Dokuz Kavaklar gitsin. Verelim oraya çocukları. Birleştirelim takımları. Bir grupta A takımı gitsin, öbür grupta B takımı gitsin.
B takım.
Bunu yapalım yani. Yani çok zor bir şey değil, yapılmayacak bir şey de değil. Yeter ki birbirimize güvenelim, destek olalım yani. Birbirimizi paçasından takımlar çekmesin yani. İnsanları paçasından çekmeyin, destek olun.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Ee, hızlıca bize Denizlispor altyapısından A takıma amatörle ilgili çok güzel değerlendirme yaptınız.
Evet.
Çok keyif aldık ve çok da bilgi edindik. Hem biz hem izleyiciler.
Teşekkür ederim.
Ee, keşke zamanımız daha uzun olsa da e, sizinle futbolu konuşsak.
İnşallah.
E, son eklemek istediğiniz bir şey varsa efendim onları da alalım, programı tamamlayalım.
Ben teşekkür ederim burada olmaktan dolayı. Çok mutlu oldum. Sadece son bir söz söylemek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Yani Denizli'de e, Futbolu seven, futbolu bilen, emek harcayan, zaman harcayan insanların acilen bir araya gelip e, bir futbol aklının ortaya konulması lazım. Bu amatör içinde, altyapı içinde, deniz spor içinde, birçok spor içinde, birçok takım içinde bu gerekli bir şey. Yani hani bunu birilerinin harekete geçirmesi lazım. Şehrin önde gelenleri de dahil, futbolu seven, bilen insanlar da bir futbol aklı ortaya konup burada bir planlama yapılması lazım. Bunu söylemek istiyorum.
Mutlaka. Mutlaka çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Efendim bugün Denizlispor Altyapıdan sorumlu yönetici Sayın Ahmet Yıldırım bizlerle beraberdi. Ee, bayram tatili sonrası ilk mesai gününü bizimle değerlendirdi sağ olsun başkanımız. Ee, bir başka basın tribünü programında görüşmek dileğiyle.